Hepinize merhaba, ben Bay Zako arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yanımda altı kişi var. İlk önce Hasan, Hüseyin, Ali ve arkadaşlar yeni iki, iki, iki tane konuğumuz var arkadaşlar. Amine ile Muhammed.
Aa.
Arkadaşlar neden bu takımı bu kadar çok konuşuyorum deseniz, çünkü dil otu yedim. Allah Allah.
Diroti ne bu?
Türkçe öyle bir
Abi.
Dil otu, dil otu.
söz yok.
Dil he he dilotu var.
Çok Türklerde dil otu yok.
Bayrağı götür.
Yok yok yok.
Allah.
Abi var var. Lan sana ne?
Yok yok.
Arkadaşlar bunlar da Azerbaycan'dan geldi. Ne yapayım?
Sen de Azerbaycanlısın, Azerisin.
E ben, ben bir aydır ben geldim.
Hepimiz Azerbaycanlıyız.
Oğlum Türkçe.
Bay Zako diye bir adım var. Zako ne bu?
Adam bay, o zaman bay doktor niye oluyor?
Zako, Zako.
Bay...
Zakir dene Zakir.
Aslında Zako'nun adı Zakir ama ya kanalın adı böyle güzel.
Bay Doktor Bay Zako. Zako.
Arkadaşlar baskın hadi hadi ya.
Hayır.
Geçtim. Ben bayrağı alacaktım.
Tam vur.
Arkadaşlar bu sırada bazı çocuklar Türkçe çok iyi bilmiyor.
Ben biliyorum. Ben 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 ben, ben lisede biliyorum.
Ben biliyorum vallahi ben biliyorum. Arkadaşlar bunların hepsi Atatürk okuyor, bakmayın.
Ben, ben lisede okuyorum. Ben lisede okuyorum.
Ben lisede okuyorum.
Ben ben ben. Ama başladım lisede.
Kaç yaşı var? Kaç yaşın var?
Kaç yaşınız var?
Benim dokuz.
Neresini bunu?
<laughs>
Neresini?
Ben de
Arkadaşlar, arkadaşlar vardı Hasan Hüseyin ikiz.
ne yapayım?
Bilmiyorum ne kişi. Arkadaşlar bu iki bin like gelirse altı kişi oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Min like, min like, min like.
Hatta yedi kişi de oynayabiliriz. Bir tane konumuz daha olur.
Olur olur. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra Free Fire videoları çekeceğiz arkadaşlar Muhammed'le. Hadi hadi. Hadi ya. Hadi lan. Sık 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 sık.
Ya.
Sık. Aa ben geldim ya.
Mermi yok arkadaşlar bende. Öldüm öldüm.
Adam bayrağın yanında öldü lan. Aptal.
Ben bayrağı götüreyim.
Allah. Lan oy oynayın oğlum. Oynamıyorsunuz, oynamıyorsunuz. Geberiyorsunuz resmen.
Aa, git git.
Abi bak kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Git git git.
Vur lan vur bunu. Mal mısın?
Tam tamam.
Vur. Vur bunu.
Al sana.
Oğlum
Oo.
Abi arkadaşlar ben kazandım.
mal
Arkadaş. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip like atıp abone, e, abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Arkadaşlar dilim dolandı.
Neyse.
Dilim dolaştı.
Evet arkadaşlar bu üçüncü oyun, yani son oyun galiba.
Herkes geberiyor mal gibi.
Oo.
Ay.
Arkadaşlar Hasan'la Hüseyin gidiyor.
Oğlum mal mısınız lan? Bir, bir tane ben bir tane ben kişi öldürebildim.
Hüseyin Hüseyin koru koru onu.
Ay ben, ben bayrağı aldım.
Şekilin başı.
Koş koş.
Koş. Ata.
Arkadaşlar arkadaşlar iki sıfır öne.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar iki sıfır oynuyor. iki sıfır. Arkadaşlar bir dakika bir konuşma yapıp geliyorum. Arkadaşlar e, konuşmamı yaptım. Oyundan çıkmak istiyor Muhammed.
<laughs> Free Fire istiyorum, Free Fire istiyorum.
Tamam yenildiği için. Evet başlıyor. Ben git sen de ben seni oynayacağım.
Yo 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 ben.
O yüzden ama video çekiyorum lan. Ben öldürdüler.
Ya.
Öldürdü ya. Beni resmen öldürdü beni.
Kimsin lan sen?
Kaçma lan, kaçma.
Ben.
Arkadaşlar biz proyuz.
Biz kazandık.
Arkadaşlar o zaman diğer bölüme çekip geliyor.
Maviler ya. Ben gitmeyeceğim.
Arkadaşlar arkadaşlar diğer oyuna başladık arkadaşlar. Ben maviyim. Şöyle oynayalım. Arkadaşlar hayır olmadı.
Ben kırmızıyım.
Arkadaşlar bu arada şimdi biz dört nefer oynuyoruz ya.
Ben
Mah Mah Muhammed arkadaşlar Free Fire oynamaya gitti.
Muhammed neydi?
Muhammed Muhammed
Buradayım buradayım ama oynuyorum. Free Fire oynuyorum.
Amina ise.
arkadaşlar o Free Fire oynuyor. Hatta sesi gelsin.
Ben de dedim değil mi?
Dur dur dur.
Benim sıram. Ben
Sesi sesi gelsin.
Ha.
dedi. Abisi. Ne yapayım?
Evet arkadaşlar sesi geliyor. Dur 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 dur.
Amina ne dedi?
Ha, aha arkadaşlar ben buldum galiba.
Amina ise gelir burnuna. Ha.
Durun.
Ben burada buydu. Sıfır sıfır. Hayır buydu.
Arkadaşlar keriz.
Oğlum bu ne lan? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya?
Ha, seni kandırdım.
Arkadaşlar ben buldum.
Ya hile yapıyor. Ya buldum.
Hayır ya. Arkadaşlar ben süper.
Ben buldum. Senin sıran.
Arkadaşlar şu anda Amine bizi izliyor arkadaşlar. Sonra Hüseyin'e yol rol değişecek.
Oh,
Arkadaşlar Ali Ali miydi? Mavi kimdi? Yeşil kimdi?
ben Ali.
Ben. Arkadaşlar Ali bir tane vurdu kazandı ya.
Şimdi şimdi kimin sırası?
Bulamaz be. Arkadaşlar ben. Hayır ya ben yerini biliyorum. Hasan'ın.
Benim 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 sen kırmızısın.
Benim mi? Aa doğru ya.
Ne? O.
Haydi. Hayır ya.
Aa.
Arkadaşlar ben buldum arkadaşlar bir keriz lan bunlar. Keriz keriz.
Ben de. Yes!
Hayır.
Ne yaptım ben?
Arkadaşlar Hasan bir tane geçti. Hayır ya. Hayır.
Bu olamaz ki.
Arkadaşlar ben buldum arkadaşlar ben buldum.
Ya bu haksızlık değil mi?
Arkadaşlar şu şu. Arkadaşlar değil.
Tamam ben buldum. Ben buldum.
Ben ay aha.
Anne sırası.
Hayır.
Bir dakika.
Arkadaşlar hadi.
Ya!
Arkadaşlar ben yerini biliyorum arkadaşlar. Hadi Hasan.
Benim.
Aa, benim benim arkadaşlar benim.
Ya benim ya. Kopya çektiniz.
Arkadaşlar bu şöyle.
Bu haksızlık.
Hayır ya yenildim.
En şeyi tekrar yazıyoruz.
Tamam.
Tap tap tap.
Tamam koysana. Hayır ya.
Aa, bu bu olmalıydı. Ali bu olmalıydı. Ben. Ben sen.
Ben ben bu. Sen bassan bassan bak. Arkadaşlar ben buldum.
Ya hile yapıyor ya ama hayır ya yok yok ya bilsen
Sen de hile yapmıştın.
Bana ne bana ne bana ne
hile yok.
Öyle bir şey yok abi.
ben.
Öyle bir şey yok.
Böyle öyle bir şey yok tabi.
Hilekarlar. Sonucu böyle olur.
Şu. Oo arkadaşlar bir dakika.
Ya.
Şu. Hayır.
Yok. Yok.
Arkadaşlar buldular ya.
Bir dakika. Ben taptım. Ben buldum.
Şu futbolcu şu futbol.
Aha. Ben su su. Ben buldum.
Ha sen sen.
Onun yanındaki. Onun yanındaki.
Keriz.
Ben buldum ha.
Keriz Şimdi.
Sensin kedi. Ben
Teknoloji
Tamam ya
buldum.
çevir.
tamam tamam.
Oo! Benim sıram.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika.
Benim.
Arkadaşlar Hüseyin ne yaptın? Hayır arkadaşlar biliyor. Hayır hayır ona basma.
Kandırdım.
Nasıl?
Arkadaşlar şöyle. Evet.
Lan ben kim? Bir dakika.
Arkadaşlar durun buna.
Mavi sırası.
Dur.
Ben ikiyim zaten.
Evet, bir dakika.
Hayır
Şimdi
Benim sıram.
arkadaşlar,
Hayır.
bir dakika, anne sırası.
ben onların sırasını. Arkadaşlar hayır.
Ben ikiyim.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla Hasan'ı iki yaptım, olamaz.
Evet. Abi ben yaparım. Benim sıram.
Hayır ya. Hüseyin'in sırası. Dur dur dur.
Yes. Lan ben seninkini yaptım. Bir dakika, yine benim sıram.
Ya sen kırmızısın.
Hayır, evet ama ben seni.
Ya ben de seninkini yaptım. Ben de seninkini yaptım o zaman. Hayır, haksızlık yapma.
E sen sıran. Senin sıran.
Senin sıra. Şimdi senin sıra. Bir şey. Hadi. Aptal aptal. Arkadaşlar bu, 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 bu.
Bir dakika şimdi.
Arkadaşlar ben buldum. Çeriz.
Su.
Arkadaşlar.
Ay anne şerefime bu haksızlık değil.
Ay. Arkadaşlar diğer bölüme geçip geliyoruz. Ben kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Hüseyin'le e, Amine yerlerini değişti arkadaşlar. Şimdi Amine oynuyor. Amine buyur, senin sıra. Arkadaşlar yeni oyundayız bu arada.
Ya altı level oynamalıydım.
Ha, baktı baktı bak. Şimdi Hasan senin sıran.
Anna Hasan. Ya Allah.
Hasan Hasan. Arka, arkadaşlar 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 hile
Yaptım.
Yok.
hile.
Lan tek yaptım.
Arkadaşlar tek tek yaptı ya. He ha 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 ha. Şimdi benim sıram. Şu ve şu.
Daha iyisi.
Pü pu.
Eksik olmadı.
Hamsi yeri yardımdan çıktı ya.
Arkadaşlar para.
Buldum abi, ben buldum.
Arkadaşlar. Hayır hayır. Arkadaşlar.
Evet.
Ya.
Arkadaşlar. Hayır. Hayır.
Oo.
Seni kandırdım. Ha, Hasan oyna.
Bu bu sanırım çapta.
Hasan oynasana.
Sarı çapta. Yok.
Kandırdı
Naz yari yari kandırdı.
Arkadaşlar ben buldum. Hayır ya.
Ya.
Batları
Ben buldum ama.
Evet. Hayır.
Arkadaşlar ben hayır.
Benim sıram oynuyorsun.
Arkadaşlar ben buldum.
E ben seni bir yaptım.
Amine oyna. Amine.
E ben seni bir yaptım.
Amine. Amine oynasana.
Ee, şimdi
Ulan ben bunu bir yaptım.
Dur dur. Yanlış yanlış.
Ya seni bir yaptım ya.
Hasan oyna. Arkadaşlar benim sıram. Arkadaşlar benim sıram. Şu ve şu. Arkadaşlar şu ve şu. Hayır. Arkadaşlar yerini buldum, yerini buldum, yerini buldum, yerini buldum. Arkadaşlar e, dur dur dur.
ben yerini buldum. Hemen
Sen de sen de kırmızını oyna.
Özür dilerim.
Sen de kırmızını oyna.
evet.
Ya.
Oyna.
Aa, hayır.
Aa.
Sen, dur dur Hasan oyn.
Ben de ben.
Hasan sen sen, sen Ali'ninkini oynadın bir yanlışlıkla.
Ya ben oynayacağım.
O yüzden şimdi arkadaşlar şurada karmaşık bir olay var.
Ya.
Çok yanlış, çok yanlış. Dur. Şu ve şu. Hayır.
Ben sıra yok.
Arkadaşlar bu arada bu video tam tamına kaç bin like'tı lan az önce? Evet arkadaşlar bin like.
Bir bin.
Ben bin bin. Arkadaşlar tam tamına bin, bin like gelirse arkadaşlar e, altı nefer oynayacağız söylemiştim zaten.
Ece bin. Yap. Yapsam. E kim basmıştı?
Ne yapıyor?
Ben buna basmamıştım ya.
Arkadaşlar buna da Azerbaycan'dan geldiği için arkadaşlar unutuyorum.
Yapamadım. Abi yapamadım. Abi
Sen de
<gasps> Abi buldum.
yapamadım.
Azerbaycanlısın oğlum. Sen de Azerbaycanlısın.
Ya yeter ya bir, bir sus ya.
Ya sen sus ya. Hepimiz ya.
Arkadaşlar hepimiz Azerbaycanlıyız ama yani Türkçe konuş.
Yani daha iyi bil.
<gasps> Hayır ya arkadaşlar ya hayır ya.
Ya bilmiyordum.
Hayır arkadaşlar topu geliyor. Hayır. Oh oh benim sıram.
Ben de.
Buldum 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 valla.
Hayır hayır.
Ben de.
Hasan oyna Amine.
Vallahi buldum.
Hayır ya.
Hayır.
Buldum. Hayır. Oh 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 içim boşaldı, içim boşaldı.
Oh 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 oh. İki Tamam.
Arkadaşlar resmen
Tamam. Buraya. Oy doğru yaptım.
hayır.
Doğru yaptım. Doğru yaptım.
Doğru yaptım, doğru yaptım.
Aramaz aramaz.
Arkadaşlar ben buldum ben buldum.
Ben buldum ben buldum ben buldum.
Bu bu bu.
Hayır.
Arkadaşlar yerini belli ettim ya.
Hop hop. Hop hop.
Um, arkadaşlar o zaman bu videonun daha yavaştan sonuna gelelim.
Abi kazandı yine.
Arkadaşlar um, bu video tam tamına bir like istiyorum sizden. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Herkes görüşürüz desin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.